Şimdi Mustafa Bey de bir şeyler söylemek istiyor, konuşmak istiyor.
Evet.
O da buraya geldi. Kapıyı açalım. Mustafa Bey de bir gelsin buraya.
Gelsin efendim, gelsin, gelsin.
Bir gelsin, bir sakin sakin bir konuşalım.
Gelsin efendim. Tamam efendim.
Onun da anlatacakları, söylemek istedikleri varmış. Merhabalar. Buyurun. Mustafa Bey de alalım şöyle. Mustafa Bey, siz ne iş yapıyorsunuz? Tam olarak?
Benim bakkal var, iki tane bakkal var Sultan Gazi'de.
İki tane bakkalınız var.
Evet.
Tamam, başka?
İmlak işte yapıyorum. Başka ev alıyorum, satıyorum.
Hı hı.
Böyle işte var.
Döviz bürosu nereden çıktı?
Döviz
Döviz şöyle var yani dolar yukarıda gidiyor. Türkiye'de dolar çok yukarıda aşağı geliyor.
Tamam.
Yukarıda gidiyor, satıyorum, aşağı geliyor.
Döviz alım satımıyla da uğraşıyorsunuz.
Aynen o kadar. O döviz iş yani.
Ha, maddi durumunuz iyi anladığım kadarıyla.
Aynen.
Ha? Kaç yıldır maddi durumunuz iyi?
6 yılda Türkiye'deyim. Daha önce Dubai'deyim. Dubai'de yaşıyorum.
Hı hı.
Burada geldi ticaret için. Burada gördüm ticaret iyi.
Hı hı.
Çok şükür burada iş yapmaya başladı.
Ticaret yapıyorsunuz, varlıklısınız.
Aynen ticaret yapıyorum. Efendim?
Yani paranız iyi, iyi diyorsunuz.
İyi çok şükür, çok şükür.
Tamam, kendi işiniz gücünüz var
Çocuğumun gözünü boyamışlar.
Çok şükür, çok şükür.
6 yıldır. Melek'le ne zaman tanıştınız? Nerede tanıştınız?
3 ay gibi oldu.
3 ay önce mi?
Aynen.
Çok kısa bir zaman değil mi 3 ayda? 3 ay önce nerede tanıştınız?
Duydun mu fotoğrafı?
Masuma'da, çocuk kıyafetlerde çalışıyor, kıyafet dükkanda. Kusura bakma ben o kadar Türkçe yani biraz zayıf.
Hı hı.
Orada buluştum zaten.
Yani nerede gördünüz tam anlayamadım.
Kıyafet.
mağazada çalışırken oradan kıyafet almışlar oradan.
Ha, sen mağazada
Ha, aynen
Aynen.
çalışırken sen müşteriydin.
aynen orada.
Aynen.
Ne yaptın orada? Meleği gördün.
Aynen. Alışveriş yaptı, numarası verdi. Yani modeller falan gelirse tekrar beni arayabilir. Böyle ondan sonra sevgili oldu yani.
Hiç bilmiyorum.
Şöyle.
O anda numaraları mı aldınız birbirinizin dükkanda?
Evet, aldı o zaman.
Ha, sen kasiyer miydin orada?
Ha, evet evet ha, aynen.
Ha, kasiyerdin, sen baktın bir anda hoşuna gitti, numaranı verir misin bana dedin.
Aynen.
O şekilde tanıştınız.
Evet.
3 aydır da.
Aynen.
Aşık, sen de aşık mısın Melek?
Evet.
Aynen seviyorum, ben de seviyorum.
Ama senin eşin var, hatta eşlerin varmış galiba.
Tamam, bizim Pakistan'da bir sıkıntı yok ki.
Eşleri yok.
O da kabul etti.
Evet bir tane eşi var.
Sanki 2 tane dediler.
Evet. Ben kendisiyle de
Mustafa Bey bir dakika bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır, Pakistan'da da var.
görüştüm.
Mustafa Bey bir dakika bir şey söyleyebilir miyim sana?
Yok hayır.
Hı?
Mustafa Bey bir dakika bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim. Ha?
Geçen cuma günü sabah ben senden eşinle görüştüğümde eşini canlı yayına bağlayabilir misin beyefendi?
Görüştüm. Görüştüm.
Tamam, eşini canlı yayına bağlayabilir misin?
Eşiyle ben kendim
Eşini
Eşine sen
görüştüm. Ben eşiyle kendisi görüştüm.
canlı yayına bağlayabilir misin?
şimdi yok bağlamaymış.
Eşini bağlayabilir misin beyefendi?
Ben eşinin
Yok ben bağlamıyorum.
Eşi
haberi yok.
Bağlayacaksın.
anladığım kadarıyla istemiyor Melek'i.
Hayır istiyor. İstiyor. Ben kendim iki kere evine gittim, oturdum.
Siz Melek'ciğim, siz beraber aynı evde mi yaşayacaksınız kadınla?
Hayır, hayır aynı evde
Bir zahmet
Ya?
yaşamayacağız.
Hayır,
istemiyor ablacığım.
Aynı
İstemiyor.
hayır, hayır.
evde yaşamaz.
Bağlanmasını istiyorum.
Hayır, benim
Ay, o
Bağlanmasını istiyorum.
çocuğumdan vazgeçsin.
tanışmaya gitti.
Bir de tanışmaya mı gitti?
Eşinin bağlanmasını istiyorum efendim.
Tanışmaya gitti yani.
Tövbe yarabbim,
Konuşmaya gitti.
Eşinin bağlanmasını istiyorum
bismillahirrahmanirrahim.
Şey Hundan,
Mustafa Bey.
Niye peki tanışmaya gittin?
Fundan.
Ne sebepten?
Ya aradı dedi ki eşim senle şey evlenmek istiyormuş.
Benim çocuğum senin akranın değil. Neyi?
Ben seni de tanımak istiyorum, görmek istiyorum dedi bana.
Gittim, ben sandım kavga edecek benimle.
Ha.
Rica etti gittim. Tamam dedi. Hanımı çok dindar bir bayan olduğu için. Tamam dedi. Yani günah bir şey yok yani. İyisin, sen de iyisin. Tamam dedi.
Nasıl günah bir şey yok? Bir şey söyleyeceğim ben size.
Hı hı.
Şimdi eşiniz üzülmüyor mu? Sizin 4 tane çocuğunuz var.
Üzülüyor ablacığım. Böyle bir adalet var mı beyefendi?
Bak ilk üzülüyor bazen böyle şakada değil ki kimse kadın bunu kabul etmiyor.
Bir dakika.
Sonra iyi oldu yani o da.
İyi olur mu canım, bir kadın bunu nasıl isteyerek kabul etmedi, mecbur kalmıştır.
Tamam. Tamam, mecbur kalmamış.
Şimdi bu da şimdi 18 yaşında genç kız, hani onun tabii ki şu an yaşayacak sonuçlarını görecek ama siz şimdi diğer kadını üzüyorsunuz.
Şimdi kabul etti o da.
Sonuçta siz buraya hani bir şekilde çalışmaya geldiniz ve bir ailesiyle yaşayan bir genç kızı hayatınıza alıyorsunuz.
Hı. Hı.
Siz evlisiniz, hayatınızda eşiniz var, mecburen ona belli ki size bağımlı ve kabul ettiriyorsunuz.
Hı hı.
Bu kıza da yazık değil mi? Daha 18 yaşında.
Yok şey.
Fulya Hanım, biz konuşacağımızı konuştuk.
Ben hayır hayır çıkarmayayım.
Arkadaşlarımızla da konuştuk. Ben 5 dakikadan fazla durmayacağımı
Sen beni kendi yerine
Yok
söyledim.
koyabilir misin
Melekçim otur.
Yok, ben 5 dakikadan fazla
Mustafa Bey?
Melek, Melek öyle olmaz.
durmayacağımı
O anneye
Mustafa Bey.
söyledim. Hayır.
haksızlık.
Ben
Artık
Bakar mısın?
burada hayır hayır durmak istemiyorum.
bak o anneye haksızlık. Yapma.
Beni kendi yerine koy.
Lütfen. Bakın durmak istemiyorum.
Yapma Melek. O anneye haksızlık.
Lütfen. Ben durmak istemiyorum.
Lütfen oturur musun?
Gitme, <laughs> gitme yavrum lütfen.
Tamam, hayır istemiyorum.
Hayır, arkadan bir ilgilenin arkadaşlar.
Lütfen, lütfen.
Bir saniye.
Lütfen kaçıyorlar lütfen.
Siz şey yapın, bir konuşun getirin. Şimdi ben burada...
Lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.